Yanlış anlamazsın. Stack 'em. Yok abi. O oyunu oynayamam. Bigger Bass. Bigger Bass da gidilebilir abi. Dino burada yok kankam ya.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ede hoş geldin. Artı bir. Sesi bunun mu? Ulan.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Adem hoş geldin. Teşekkür ederim takip ettiğin için. Çok yavaş sağlayıcısı güçlü değil ama oynayanlar için şans açık olabilir abi de o yüzden seyir zevki olmadığı için şey yaptım abi. elli altı mı tabi aynen. Seyir zevki olmadığı için saldım. Belki oynanır ama şeyi çok denedim de Wanted'ı. Ulan vermedi ya. Ulan şu on ikiyi çarpsaydım da olurdu. Şu oyun bana adam akıllı hiç ödemedi. Hiç. Hadi. Son spin. Can, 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 can. Oğlum can ver artı bir ne yapayım ben? Şunu ama T'yi yüz yetmiş beş. Evet abi uyumadım. Farkındayım. Keşke adım. Şunu hadi. Bir tane daha. Hadi oğlum. Artı iki. Spin'de çok güzel verebiliyor. Aynen. Spin'de de güzel veriyor bu oyun. Pardon. Arkadaşlar Di-, Discord'daki çekilişimiz devam ediyor. Ünlem join, join yazarak çekilişe katılabilirsiniz. on beş kişi elli free spin çekilişimiz var. Yayın bitimi abi Discord'a geçip oradan çekilişi yapacağım. İsteyen katılabilir. E, iyi çarpan topladık. Hadi bir can ver. Can ver oğlum. Şimdiki spin can. Can. Allah. Artı bir ne yapayım ben ya? elli yedi lira. Şuna yetiyor mu paramız? Yetiyor tamam. elli altı bitirdik. Hadi bakalım.
Hadi geri dönder bize. Eksi. Allah'ım şu on dördü çarpsa. Şu çarpanlar yüksekken şöyle line gelmiyor. Hadi oğlum. Bir gün bir değişiklik yap, bana öde. Can ver. Can ver. Allah'ım kırk sekiz ne yapayım ben ya? Şunu bağlasaydı yirmi biri. Spin. Spin az yüksekten atalım. on betten. bir çarpı beş. <clears throat> Aynı Wanted gibi ya bu oyunda. Bir şey yok. on iki lira. Yok abi. Hexe kapalı. Son iki spin. Son spin. iki buçuk lira ödedi. on iki buçuk. Tamam abi. Yayını salıyorum dostlar. Bir beş on dakikaya Discord'a geçeriz. Discord'dan çekiliş yaparız abi. Kendinize iyi bakın. Yayını izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Sağ olun, var olun. Hepinize iyi geceler diliyorum. Bay bay.